Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, rengarenk evlerin ve neşeli sokakların olduğu bir mahallede Kıvılcım adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Kıvılcım adını ateş böceklerinin geceleri saçtığı ışıktan alırmış. Çünkü gözleri tıpkı bir ateş böceği gibi parlar, her yeni bilgi öğrendiğinde daha da aydınlanırmış. Onun en yakın arkadaşıysa kar beyazı tüyleri ve yaramaz bakışlarıyla Pofuduk adında konuşan bir kediymiş. Pofuduk biraz sakar olabilirmiş ama kalbi sevgiyle doluymuş. Bir sabah Kıvılcım ve Pofuduk dedesinden kalan eski sandığı karıştırıyorlardı. Tozlu kitaplar, eski haritalar ve unutulmuş oyuncaklar arasında parlayan bir şey gözlerine çarptı. Bu, üzerinde tuhaf semboller olan, altın rengi, antika bir cep saatiydi. Kıvılcım saati eline alır almaz saat birden titredi ve canlandı. İki küçük kolu ve bacağı çıktı, ortasındaki tek gözü açılıp kapandı. "Merhaba genç kaşif, ben Zaman Saati. Yüzyıllardır bu sandıkta uyuyordum." Kıvılcım ve Pofuduk şaşkınlıktan dona kaldılar. Kıvılcım kekeleyerek, Sen konuşuyor musun?" diye sordu. Zaman Saati neşeyle tik taklayarak cevap verdi. "Elbette konuşuyorum. Sadece konuşmakla kalmam, zamanda yolculuk da yapabilirim." Pofuduk hemen atıldı. "Yani gelecekteki balıkları görebilir miyiz? Mesela yarınki öğle yemeğimde ne var?" Zaman Saati güldü. "O kadar basit değil Pofuduk. Zaman çok hassas bir dengedir. Onu korumalıyız." Tam o sırada odanın köşesindeki gölgeler tuhaf bir şekilde uzamaya başladı. Gölgelerin içinden simsiyah pelerini ve yüzünü gizleyen kapüşonuyla gizemli bir karakter belirdi. Bu gölgeydi. Gölgenin sesi bir fısıltı gibiydi. "Sonunda seni buldum Zaman Saati. Artık zamanı durdurup her şeyi kendi istediğim gibi yöneteceğim." Gölge saati kapmak için elini uzattı ama Kıvılcım daha hızlı davrandı. Saati kaptığı gibi Pofuduk'u sırt çantasına atıp pencereden atladı. "Peşlerinden!" diye bağırdı gölge. Kıvılcım ve Pofuduk mahallenin dar sokaklarında koşmaya başladılar. Arkalarından gelen gölge dokunduğu her şeyi anlık olarak donduruyordu. Uçan bir güvercin havada asılı kaldı, dönen bir topaç hareket etmeyi bıraktı. Zaman Saati Kıvılcım'ın elinde panikle tik taklıyordu. "Çabuk ol Kıvılcım, bizi yakalarsa zamanın tüm dengesi bozulur. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışır." Kıvılcım aklına gelen ilk fikirle yakındaki parka doğru koştu. Parktaki büyük labirente girdiler. "Burada onu atlatabiliriz" diye fısıldadı. Labirentin dolambaçlı yollarında hızla ilerlerken Pofuduk çantadan kafasını uzattı. "Kıvılcım, sanırım yanlış yola saptık. Bu yol çıkmaz sokak." Gerçekten de önlerinde yüksek bir çit duvarı vardı. Gölgenin uğursuz kahkahası arkalarından yaklaşıyordu. Zaman Saati, "Kıvılcım, tek şansımız var, beni kullanmalısın. Ama dikkatli ol, sadece birkaç saniye geriye gidebiliriz," dedi.
Kıvılcım saatin üzerindeki düğmeye bastı. Dünya bir anlığına bulanıklaştı ve gözlerini açtığında kendilerini labirentin yol ayrımında buldular. Bu sefer doğru yolu seçip labirentten çıkmayı başardılar. Gölge ise çıkmaz sokakta zaman kaybetmişti. Şehirden uzaklaşıp eski bir su değirmenine sığındılar. Burada biraz soluklanıp bir plan yapmaları gerekiyordu. Zaman saati onlara gölgenin kim olduğunu anlattı. Gölge aslında zamanın akışından memnun olmayan, her şeyin hep aynı kalmasını isteyen bir varlıktır. Değişimden ve yenilikten korkar. Bu yüzden zamanı durdurarak her anı sonsuza dek hapsetmek istiyor. Kıvılcım düşündü. Eğer zaman durursa çiçekler açmaz, kuşlar ötmez, çocuklar büyümez, bu çok üzücü olurdu. Pofuduk da başını salladı ve yeni balık tatları keşfedemem. Kıvılcım gölgeyi yenmenin tek yolunun kaba kuvvet olmadığını anlamıştı. Onu anlamak gerekiyordu. Bir fikrim var, dedi Kıvılcım. Gölgeye zamanın neden değerli olduğunu göstermeliyiz. Değişimin güzelliğini ona anlatmalıyız. Zaman saatinin de bu fikir hoşuna gitti. Zekice Kıvılcım, ama bunu nasıl yapacaksın? Kıvılcım gülümsedi. Sizin yardımınızla. Plan basitti ama riskliydi. Gölgenin onları bulmasını bekleyecekler ve o saldırdığı anda zaman saati ni kullanarak onu kısacık bir zaman yolculuğuna çıkaracaklardı. Çok geçmeden gölge değirmenin kapısını kırarak içeri daldı. Oyun bitti küçük kaşif. Saati bana ver. Gölge tam hamle yaparken Kıvılcım düğmeye bastı. Bir anda kendilerini yemyeşil bir bahçede buldular. Bahar yeni gelmişti. Minik bir tohumun filizlendiğini, yavaş yavaş topraktan başını çıkardığını gördüler. Gölge şaşkınlıkla duraksadı. Kıvılcım tekrar düğmeye bastı. Bu sefer aynı yerdeydiler ama mevsim yazdı. Filiz büyüyüp rengarenk bir çiçeğe dönüşmüştü. Etrafında arılar uçuşuyordu. Gölge çiçeğe dokunmak için elini uzattı ama çekindi. Kıvılcım son bir kez daha düğmeye bastı. Mevsim sonbahardı. Çiçek solmuş, yapraklarını dökmüştü ama tohumları rüzgarla etrafa saçılıyordu. Gölge bu döngü karşısında sessiz kalmıştı. Kıvılcım yumuşak bir sesle konuştu. Gördün mü gölge? Her şey değişir. Bazen bir şeyler biter ama bu yeni başlangıçlar için bir fırsattır. O tohumlar sayesinde gelecek bahar daha çok çiçek açacak. Zamanı durdurursan bu güzelliklerin hiçbirini yaşayamazsın. Gölgenin simsiyah pelerininin altından bir hıçkırık duyuldu. Yavaşça kapüşonunu indirdi. Aslında korkutucu biri değildi. Yüzünde yalnızlıktan ve korkudan oluşmuş bir hüzün vardı.
Ben sadece yalnız kalmaktan korktum. Her şey değişince unutulup gideceğimi sandım." Pofuduk cesaretini toplayıp gölgenin yanına sokuldu ve başını onun bacağına sürttü. "Yalnız değilsin. Değişim yeni arkadaşlar edinmek anlamına da gelebilir." Kıvılcım da elini uzattı. "Biz senin arkadaşın olabiliriz." Gölge hayatında ilk defa gülümsedi. O an karanlık pelerini griye, sonra da beyaza dönüştü. Artık o bir gölge değil, ışığın bir parçasıydı. Zamanı durdurma isteği tamamen yok olmuştu. Zaman saati neşeyle tik takladı. "Harikasın Kıvılcım. Zekan ve kalbinle zamanı kurtardın." Hep birlikte mahalleye geri döndüler. Gölge artık yeni adıyla Aydın mahalle sakinlerine yardım etmeye başladı. Zamanın değerini anlamıştı. Kıvılcım, Pofuduk ve Zaman Saati ise yeni maceralara hazırdı. Çünkü öğrenmişlerdi ki en büyük sihir zamanın kendisi ve onu sevdiklerimizle paylaşmaktı. Ve böylece Kıvılcım'ın mahallesinde saatler her zamankinden daha neşeli tik taklamaya devam etti. Bu harika macerayı bizimle izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Siz de zamanın ne kadar değerli olduğunu unutmayın ve her anınızın tadını çıkarın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.